Merhaba arkadaşlar. Bugün limit konusunda belirsizliğe devam edeceğiz. Belirsizlik konusunu arkadaşlar biraz uzun olduğu için kısa sorularla değil biraz daha fazla soruyla geçelim istedim. Şimdi dikkatli bir şekilde bakalım bu soruya. Bu soruda kalmıştık. Arkadaşlar bana demiş ki küp kök x. Bir küp kök x'im var. Bir de kare kök x'im var. Hocam bunları çarpanlara ayırma yapsam acaba rahat bir şekilde ayırabilecek miyim? İlk önce diyorum ki iyi izle. Üstteki köklü ifadenin küp kök x derecesi 3 değil mi? Aşağıdaki köklü ifadenin derecesi kaç? 2. O zaman gelip ben burada x gördüğüm yere a üzeri 6 yazarım. Onu da söyleyeyim. Hocam neden bu şekilde yaptık? Onu da bir göstereyim size. Hocam küp kök x eşittir küp kök x gördüğüm yere a üzeri 6 yazarsam bana a kare gelir ve çarpanlarına daha rahat bir şekilde arkadaşlar ayırabiliriz. Hemen devam edelim. Kök x'i de yazıyorum arkadaşım. Kök x nedir? Kök içerisinde a üzeri 6'dır. Bu da arkadaşlar a küp şeklinde çok rahat bir şekilde yazılabilir. Hemen yazalım. Küp kök x yerine a kare eksi 1 bölü paydaya geldim. A küp eksi 1. Şimdi ilk önce tabii ki buna başlamadan önce çarpanlarını ayırmadan önce ilk yapmamız gereken şey neydi? X yerine gel bir 1 yaz bakalım. Hocam bak onu hemen kafadan unuttun ha. X yerine 1 yazarsam yukarısı 0. Aşağıda da x yerine 1 yazarsam 0. Yani 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. Yani aslında yaptığımızda herhangi bir sorun yok ama şunu söyleyeyim size. Her zaman x'i bir deneyin. Neymiş? Kafamıza göre direkt patala kütele gitmeyelim. A kare eksi 1'in çarpanlarını ayıralım. A eksi 1, A artı 1 bölü. Geldim. A küp eksi 1'i nasıl yapalım hocam? Açılımı vardı ya. A eksi 1 çarpı A kare artı A artı 1. Tamam. Sadeleşti bunlar. Ne kaldı bana? A artı 1 bölü A kare artı A artı 1 kaldı. Ya şimdi hocam bir şey soracağım sana. Şimdi x yerine 1 yaz diyor. Bana a yerine 1 yaz demiyor ki. O zaman şunu yapalım bak. Çok dikkatli bir şekilde izle burayı. Hocam x eşittir a üzeri 6 mıydı? X yerine 1 verirsen. <clears throat> Peki o zaman ne geldi? A üzeri 6 eşittir 1. Yani a gördüğüm yere de 1 yazabilir miyim? Her zaman bu eşitlik olacak diye bir durum yok. Yani x 1 iken a da 1 olacak diye bir durum yok. Şuradaki eşitlikten faydalandım arkadaşlar. Hemen ardından devam edelim. Artık a yerine 1 yazacağız. 1 yazacağız. 1 yazacağız. Yukarısı 2 gelecek. Aşağısı da arkadaşlar 3 gelecek. Cevabım nedir? 2 bölü 3 gelmiştir arkadaşlar.
Hemen devam edelim yan taraftaki sorumuza. Şimdi hocam burada ne yapmamız gerekiyor? Hocam çarpanlarına bir ayırarak başlayalım bakın durum neymiş. Hocam yukarıda y kök x var. Eksi x kök y bölü x eksi y. Hocam yukarıda ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Kök x çarpı y parantezini alsam. Şimdi y ne demekti? Köşeye yazıyorum. Kök y çarpı kök y değil mi? Tamam, pardon, kök y çarpı kök y demek değil mi? Söyleyip de yanlış yazmak o da güzel. Peki hocam dışarıda ben kök x y parantezini alırsam şu x'i gidecektir. İçeride sadece kök y kalacaktır. Peki hocam x ne demek? Kök x çarpı kök x demek değil mi? Kök x y parantezini alacağım için şu x'i gidecek. Yan tarafta da kök x kalacak. Hocam burada çarpanlarını ayıralım. Daha önce göstermiştik, hatırlıyor musunuz? Bunu iki kare farkından kök x eksi kök y bir de kök x artı kök y şeklinde yazabiliriz. Şimdi hocam sadeleştirmelerimizi yapalım. Yukarıdaki ile aşağıdaki sadeleşir ama yukarıda arkadaşım bana ne kalır? Eksi 1 kalır. Bunu unutma. Biri kök y eksi kök x. Diğeri ise arkadaşlar kök x eksi kök y. Hemen devam ettim. En son olarak yazıyorum. X çarpı y. Dışarıda eksi var. Aşağıda ne var arkadaşım? Kök x artı kök y var. Bana ne yaz diyor? Y gördüğün yere x yaz diyor. Peki. Hemen y gördüğüm yere x'i yazdım. Y gördüğüm yere x'i yazdım. Yukarısı arkadaşlar şu kısım x kare kök içerisinde olduğu için buradan eksi x diye çıkacak. Dışarıda eksi var zaten. Buradan da ne gelecek arkadaşlar bana? 2 kök x gelecektir. Peki hocam bu saatten sonra sadeleştirme de yapabiliriz istersek. Dikkatli bir şekilde bak, x bölü kök x. Hemen gelip ben burada kök x eşleniyle çarparsam yukarısı eksi x çarpı kök x bölü 2x gelecektir. Buradan da arkadaşlar ikiler sadeleşecek. Cevabım bana ne gelecek? Eksi kök x bölü 2 gelecektir arkadaşlar. Umarım herhangi bir sorunumuz yoktur. Devam edelim. Tabii ki şunu söyleyebilirsiniz soruya başlamadan önce. Hocam niye y gördüğümüz yere direkt x yazarak bakmadık acaba 0 bölü 0 belirsizliği mi diye. Arkadaşlar y gördüğünüz yere x yazarsanız zaten 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu göreceksiniz. Biraz ilerlediğimiz için ben de diyorum ki ya arkadaş artık bunu siz de çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Hemen devam edelim. Şimdi gençlik burada ne yapacağız? İlk önce bir pi bölü 4'ü deneyelim. Pi bölü 4 neydi? Hemen şöyle altına yazalım mı? 45. Tamam. Hocam gelip ben burada x gördüğüm yere 45 yazarsam kosinüs 90 gelir. Aşağıda ne gelir? Kosinüs 45 eksi kosinüs 45. Şimdi emin olamadım 0 bölü 0 geliyor mu diye çünkü karışık gibi duruyor bir an bana. Kos 90 0. Kos 45 eksi sin 45. İkisi de arkadaşım kök 2 bölü 2. Kök 2 bölü 2 olduğu için bunları çıkartsam bu da 0.
Demek ki hocam burada bir belirsizlik var, 0 bölü 0. Ne yapmamız gerekiyor? Cos 2x'i yarım açıdan çarpanlarına ayıracağız. Hocam nasıl ayıralım? Aslında bunun 3 tane açılımı vardı, hatırlayınız. Fakat bana en uygun olanı yazıyorum. Bana en uygun olan. Çünkü neden? Aşağıda cos x eksi sin x olduğu için yukarıda da cos eksi sin oluşabilecek bir ifadeyi yazalım. Hemen geldim. Yukarıyı çarpanlarına ayırdım. Cos x artı sin x çarpı cos x eksi sin x bölü, hemen paydaya geldim. Cos x eksi sin x'i yazdım. Hocam sadeleşecek bir şey var mı? Elbette var. Bunlar gider. Ne kaldı bana? Kosinüs x artı sinüs x kaldı. X gördüğüm yere en son ne yazıyordum? 45 yazıyordum. 45'imi yazarsam arkadaşım kosinüs 45 kök 2 bölü 2, sinüs 45 de kök 2 bölü 2. Buradan ne geldi arkadaşım? 2 tane kök 2 bölü 2'den direkt kök 2 diye cevabımı yazabilirim arkadaşlar. Umarım herhangi bir sorunumuz yoktur. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Hocam bunu nasıl yapacağız ya? Bir de buna bir bakalım. Şimdi hocam buna dikkat etmemiz gereken bir durum var. İlk önce bir 0 yazalım. Yukarıya x yerine 0 yazarsam sin 0. Sağdan diyor. Bunu kenara yazdım. 1 eksi kosinüs 0. Bu da sağdan diyor. Peki 0'a sağdan yaklaş diyor. Hemen ardından geldim. Sin 0. 0 hocam. Peki cos 0. Cos 0 1. Yani 1 eksi 1. Yani cevabım ne gelecek yine? 0 bölü 0 geldi. Hocam yine bir belirsizlik söz konusu. O zaman ne yapmamız lazımdı? Paydayı ya eşleniğiyle çarpacaksınız ya da çarpanlarına ayıracaksınız. Yazalım şöyle aşağıya. Sin x bölü 1 eksi cos. Peki gençlik şimdi ne yapalım? Hemen geldim paydayı 1 eksi cos'un eşleniği olan 1 artı cos'la çarpıyorum. Şimdi hocam aşağı kısma yazalım. Yeşile takılmasın yazdığımız. 1'i ilk önce yukarıdakiyle çarptım. Bir kere sinden sin geldi. Cos'la çarparsam sin x çarpı cos x geldi. Peki dikkatli bir şekilde bakın. 1 eksi cos'la 1 artı cos'un çarpımı 1 eksi cos kare demek. Peki unutmayalım ha. 1 eksi cos kare neydi arkadaşım? Sinüs kareydi, evet. Hemen devam ettim. Yukarıdaki kısmı sin parantezine alıyorum. Sin x parantezine alacaktık. Sin x parantezinde 1 artı cos gelecek. Paydaya geldim. Hocam sin kare var aşağıda, tamam. Yani sin kare demek sin çarpı sin demek aslında. Bunu biliyorsunuz. Sinler gitti. Ne kaldı geriye? 1 artı kosinüs bölü sinüs kaldı. Şimdi yazalım hocam. X yerine ne yazıyorduk? 0 yazıyorduk. Hemen x gördüğüm yere ben yine 0'ımı yazıyorum. 0'ımı yazdım. Yukarıda cos 0 1 demek. 1 de yanında var 2. Aşağıda hocam Aşağıda hocam ne var? Aşağıda da arkadaşlar hemen bakıyorum sin 0. Hocam sin 0 0 demek. Hala paydadaki olumsuzluğu bozamadım. 2 bölü 0 geldi bana. Peki hocam acaba soruda şunu mu demeye çalışıyor? X yerine 0'a sağdan yaklaşın diyor ya. Tamam, 2 bölü 0 dediğiniz aslında sonsuzdur. Tamam, bunu daha önce göstermiştik. Başka hocam şu an çünkü bir belirsizliğimiz yok. Demek ki 2 bölü 0 cevabımız sonsuz gelecekmiş arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Peki diyebilirsiniz ki hocam artı sonsuz mu eksi sonsuz mu? Sıfıra sağdan yaklaşacağı için artı sonsuz gelecektir arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde anlayınız burayı. Biz de ne güzel bir kesirli sayı falan gelir. Rahat ederiz diyorduk. Sonsuz gelmesi bizi de az biraz şaşırtmadı diyemeyiz. Peki geldim buraya. Şimdi hocam bu tarz bir sorudan yaptık mı hatırlıyor muyuz? Şimdi burada yapmamız gereken olay şu. Çarpanlarını ayıracaksın. Tamam, güzel. Ama hocam aşağıyı çarpanlarına ayıralım paydayı. X kare eksi 1'e. Ama yukarıyı çarpanlarına ayıramam. Hocam yukarıyı neyle çarpsam? Bak bir kökün içerisinde iki tane ifade varsa eşleniğini al. Yani şu şekilde göstereyim ben size. X artı 3 eksi 2 bölü paydayı da yazıyorum. X kare eksi 1. Hocam yukarının eşleniği ne ki? Hemen göstereyim arkadaşım. Kök x artı 3 artı 2 bölü payda da arkadaşım kök x artı 3 artı 2. Hocam niye aynısını iki defa yazdık? Arkadaşım sadece yukarıya yazarsam o zaman eşitliği bozmuş olurum. Hem yukarıya hem aşağıya yazdım ki çok rahat bir şekilde işleme devam edeyim. Bazı öğrenci şunu diyor. Hocam diyor ne güzel yazmışsınız diyor, bu mavileri sadeleştir. Abi sadeleştireceksem niye yazdım, bir sakin ol. İlk önce şu ikisini bir çarpalım. Değil mi? Bunları çarparsam iki kare farkından birincinin karesinden kök gider. İkincinin karesinden de bu gelir. Çok güzel. Peki x kare eksi 1'i de çarpanlarına ayıralım. X eksi 1, x artı 1. Bir de yanında işte şu var. Kök x artı 3 artı 2. Hocam şimdi ne yapalım? Şimdi yapacağımız şu üst kısma bakıyor musunuz? X üst kısım nedir arkadaşım şu kısım? X eksi 1'dir, doğru mu? Sadeleştirelim mi? Aşağıda ve yukarıda x eksi 1'ler var. Bunlar gitti. Artık bana ne kaldı? 1 bölü x artı 1 çarpı kök x artı 3 artı 2. Peki hocam şimdi artık sonuca doğru gidebiliriz. Yapalım hocam. X yerine ne yazıyoruz? 1 yazıyoruz. X yerine 1 yazdım. X yerine 1 yazdım. Ne gelecek? Yukarıda 1 zaten. Aşağıdan 1 artı 1 şu kısım 2. Hemen devam ettim. Şu köklü ifadeden kök 4 gelecek değil mi? Tamam, yani 2 diye çıkacak. Yanında bir 2 daha var. O zaman hocam cevabımız ne geldi? 1 bölü 8 gelmiştir arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bakınız buraya.
Şimdi bakalım. Hocam güzel bir soruyla aşağıdakine geçmeden, çok da onu spoiler vermeden buraya gelelim. Şimdi yine her zamanki gibi diyoruz. Hocam y gördüğümüz yere x yazalım. Acaba 0 bölü 0 eşitsizliği oluşuyor mu? Y gördüğüm yere x yazarsam siz de görüyorsunuz 0 bölü 0 eşitsizliği oluştu. Hemen bir silgimizle arkadaşım bir düzeltelim. Şimdi ne yapalım hocam? Yukarıyı ilk önce bir çarpanlarına ayıralım. Çünkü eşitsizlik, yani pardon belirsizlik var. O zaman geldim. Y küp eksi x küpün belirsizliğini nasıl yok ederiz? İlk önce bir çarpanlarını ayıralım. Y eksi x, y kare artı yx artı x kare. Bölü dedim. Hocam y kare eksi x kareyi de y eksi x çarpı y artı x diye yazalım. Bu da güzel. Şimdi ne yapalım hocam? Y eksi x'ler cartlasın. Tamam, çok iyi. Hocam yukarıda artık y gördüğünüz yere x yazın diyor. Y gördüğüm yerin üstüne mavi ile x yazdım. İyi izle. Ne geldi? Bir x kare geldi. Şu orta gruptan da 1x kare gelecek. Ve en sondan da bir x kare. Paydada da ne geldi? 2x geldi. Hocam yukarıda kaç etti? 3x kare bölü 2x. Arkadaşım sadeleştirelim. X'lerden biri gitsin. Cevabım ne gelecek bana? 3x bölü 2 gelecektir arkadaşlar. Demek ki cevabımız neymiş? 3x bölü 2. Peki hocam. Geldik bu soruya. Hocam bu biraz karışık gibi ya. Bakın bundan bir tane yapmıştık biraz önce, hatırla. Şimdi ifadelere bakalım. İfadelerde dördüncü kökten x var. Altıncı kökten x var. Üçüncü kökten ve ikinci kökten x var. Ya hocam burada yapmamız gereken olay ne? 4, 6, 2 ve 3 kökleri görüyorsunuz değil mi? Soruyu basitleştirebilmek için 4'ün, 6'nın, 2'nin ve 3'ün hepsinin arkadaşım geldim ben buradan o kekini alalım. Şimdi o kekini alalım. A'ya çeviriyorduk ya, hatırladınız mı? Şimdi onu yapalım. Hocam ne yapalım? 4, 6, 2 ve 3'ün o keki kaç gelecektir? 12 gelecek. O zaman hocam şöyle diyelim mi? Lütfen iyi izle. O zaman hocam x'e ben a üzeri 12 diyeyim. Oldu mu? X'e ben a üzeri 12 diyeyim. Peki şu kısım ne olur? Hocam x yerine ben a üzeri 12 dersem orası a üzeri 3 eder. A küp. Tamam. Hocam ben buraya x yerine a üzeri 12 yazarsam burası a üzeri 6 eksi 2. Dikkat ettiniz mi? Üslü ifadelerin hiçbirinde sıkıntılı bir durum yok. Yani 4 bölü 6, 3 bölü 2, 5 bölü 7 gibi yani sıkıntılı bir durumumuz hiç yok. Hepsi çok rahat çıkıyor üst kısımları. Peki alt kısma bakalım.
6. kökten x ne diye çıkacak arkadaşlar? A kare diye çıkacak. Eksi şu kısma bakıyorum. Küp kök x de arkadaşlar a üzeri 4 diye çıkacaktır. Hocam yukarıda çarpanlarını ayıralım mı? Bir düzeltelim. Düzenli bir şekilde bir yazalım. A üzeri 6. Tamam. Artı a küp eksi 2 bölü. Payda da ne var arkadaşım? A kare eksi a üzeri 4'ümüz var. Hemen bir rengimizi değiştirelim. Şöyle başka bir renk bulalım kendimize. Tamam. Şimdi hocam yukarıda çarpanlarını ayırırken dikkatli bir şekilde bir bakalım. Hocam ne ne diye ayıralım? Birincisi hocam a üzeri 6 artı a küp eksi 2. O zaman hocam ben bunu a küp eksi 1 çarpı a kare a küp artı 2 pardon. A küp artı 2 şeklinde çarpanlarını ayırabilirim. Hemen devam ettim. Aşağı kısma gelelim. Aşağıyı da a kare şeklinde arkadaşlar parantez alalım. A kare parantezini alırsam 1 eksi a kare oluşacaktır. Peki hocam şimdi ne yapmamız lazım? Hocam şimdi biraz daha dikkatli bir şekilde işleme devam edeceğiz. Hala çarpanlarını ayırmaya devam ediyoruz. İyi izle. A küp eksi 1'i ayırıyorum. A eksi 1. Tamam. Ayır abi çarpanlarına. A kare artı A artı 1. Bu da güzel oldu. A küp artı 2 sanırım ayrılmayacak. Kalsın bu şekilde. Hemen geldim. A karemi yazdım. 1 eksi A kareyi çarpanlarına ayıralım. 1 eksi A ve arkadaşım 1 artı A şeklinde gelecek. Bu da güzel. Şimdi bir bakalım çarpanlarını sadeleşen var mı? A eksi 1 ile 1 eksi A gider. Buradan bir eksi oluşur ama. Biri çünkü A eksi 1, biri 1 eksi A. Şimdi x gördüğün yere 1 yaz diyor ama hocam x göremiyorum. O zaman gel şu eşitsizliği eşitliği görebiliyor musun? X gördüğün yere 1 yazarsan A da buradan 1 gelecek. Unutma. Hocam A yerine artık 1 yazabilirim. Eksiği yazdım. Şuradan bir eksi vardı, yazdım. 1 yazdım, 1 yazdım. Buradan 3 gelecek. 1 yazdım. Buradan da bir 3 gelecek. Bölü. Payda da 1'in karesinden 1 gelecek. A gördüğüm yere 1 yazıyorum arkadaşlar. Buradan da 2 gelecek. Cevabım ne gelecek buradan? Eksi 9 bölü 2 gelecektir arkadaşlar. Biraz uzun soluklu gibi ama emin olun ki çok da zor değil. Aşırı düşünülecek bir durum yok. Çünkü buna benzerini biraz önce de çözmüştük. Şimdi arkadaşlar sırada ne var? Trigonometrik fonksiyonların limiti var. Onu da arkadaşlar bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Umarım her şey güzel gidiyordur. Herkese başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler.